Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem büyüklerim ve sevgili kardeşlerim, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki nüfusunun büyük çoğunluğunun kendisini Müslüman olarak tarif ettiği bir ülkede yaşıyoruz. Peki babalarımızdan öğrenmiş olduğumuz bu din bize miras kalan bir arazinin tapusu satılmadığı sürece bize ait olması gibi ölünceye kadar bize ait olarak kalacak mıdır? Yoksa başta namaz olmak üzere Rabbimize karşı yapmamız gereken ibadetleri yerine getirmediğimiz zaman bir gün kalbimizden sökülüp alınacak mıdır? İşte bu meseleyi Rabbimiz Teala Müddessir Suresinin 40 ve 47. ayetleri arasında bizlere anlatmaktadır. Rabbimiz bu ayetlerde şöyle buyurur. Estaizu billah. Fi cennetin yetesâlûn anil mücrimin mâ selekakum fi sagar. Cennettekiler mücrimlerden yani suçlulardan sorarlar. Sizleri cehennemin bu sakar bölgesine getiren şey neydi? Kardeşlerim, dikkat ederseniz cennettekiler kafirlerden değil mücrimlerden sormaktadırlar. Sizi cehennemin bu bölgesine getiren şey neydi? Cennettekiler şaşırırlar. Çünkü o sormuş oldukları insanlarla onlar dünyadayken bir arada yaşıyorlardı. Belki aynı okulda sıra arkadaşıydılar. Belki aynı fabrikada işçi, belki aynı apartmanda birer komşuydular. Onlar dünyada bir arada yaşamışlardı ama ahirette bir taraf cennette ve bir taraf cehennemde. Bunlar bunun için şaşırırlar ve sorarlar. Sizleri buraya getiren şey ne oldu? Ve onlar cevap verirler. قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Bizler dünyadayken musallinlerden yani secde edenlerden değildik. Ezanlar okunduğu zaman onlara cevap vermezdik. Namaz kılanlarla bir arada olmaz, onlarla birlikte Allah'ı secde etmeye koşmazdık. Sonra devam ederler. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Bizler miskinleri de fakirleri de doyurmazdık. Yani bizler Allah'ın zikrinden uzaklaştıktan sonra ona şükretmeyi de unuttuk. Rabbimizin bizlere vermiş olduğu nimetlerden ihtiyacı olanlara dağıtmak da bizim aklımıza gelmedi artık ve ne kazandıysak hepsini kendimiz yedik ve içtik. Sonra devam ederler. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Sonra bizler batıla dalanlarla beraber daldık. Evet, namazı yani Allah'ın zikrini unuttuktan sonra, fakirleri ve yoksulları da düşünmeyi bıraktıktan sonra artık kendimizi iyice boş işlere verdik. O dönemin eğlencesi neyse o eğlence içerisinde bizler daldık durduk. Ömrümüzü televizyon karşısında dizi seyretmekle veya başka bir takım eğlencelerle boşuna harcadık durduk. Ve sonra ve kunna nukezzibu biyevmiddin buyuruyor Rabbimiz. Ve bizler din gününü yalanlayanlardan olduk. Evet kardeşlerim, bu dördüncü aşama artık imanın kaybedildiği aşamadır. Kişi Rabbinin zikrini unuttuktan sonra fakirleri ve yoksulları düşünmeyi, yani Allah'ın ona vermiş olduğu nimetlere şükretmeyi bıraktıktan sonra ve iyice batıla daldıktan sonra artık nefsinin ona olan çağrısını da bastırabilmek için bir yalan uydurur ve çok iyi bildiği, kendisinin çok emin olduğu ahiret gününde artık yalanlamaya başlar ve Allah ölümden sonra bizleri tekrar diriltip hesap sormayacak diye kendisini kandırmaya başlar ve bu kandırma ta ki ölüme kadar devam eder ve son ayette Rabbimiz şöyle buyurur: Hatta etanel yakin, ta ki yakin, yani tam gerçek, hakiki gerçek ölüm gelene kadar işte biz bu yalanlarla beraber savrulup gittik diye cehennemdekiler cevap verirler. Kardeşlerim, bizler dünyadayken Rabbimizin zikrini, yani namazı ve sonra fakirlere infak etmeyi, yani Rabbimizin bizlere verdiği maddi nimetlere şükretmeyi unutmayalım ki Rabbimiz bizlerin kalbinden imanı söküp almasın ve bizleri cennette en yüksek makamlara ulaştırsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.